Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neler aldığımı sizlerle paylaşacağım. İlk önce böyle bir tane fosforlu kalem aldım arkadaşlar. Bu şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şöyle. Bir tane daha mavi. Şöyle fosforlu kalem aldım. Bu da şöyle. Şöyle bir tane rengarenk kalem aldım arkadaşlar. Bu nasıl bir kalem size anlatayım. Şöyle bir tane bakın şimdi mor yazıyor ya. Mor bittikten sonra mesela yeşil yazıyor. Mesela sarı yazıyor. Bilmiyorum ne yazıyor. Yani adeta bunu çok beğendim. Çok güzel. Bir tane şöyle mavi tükenmez kalem aldım arkadaşlar. Şöyle bir bant aldım. Bunu biraz kullandım. Şöyle bir tane takma tırnak aldım arkadaşlar. Son olarak da şöyle bir notebook, yanında şöyle küçük minnak bir kalemi var. Açın sizlere göstereyim. Şöyle şuradan açıyoruz. Şöyle açalım. Şöyle bir şey. Bakın çok güzel. Şöyle. Kalem de şöyle. Çok güzel. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup linke basmayı unutmayın. Bye bye.